Arkadaşlar on sekiz Kasım iki bin yirmi beş dokuz kırk eşleşmeleri belli oldu. dokuz elli beşe kadar bu sonuçlar özellikle değişir diye hatırlatayım arkadaşlar. Çünkü kandıralı olan arkadaşımız var. İkide bir soruyor. Kardeşim diyor taban diyorsun taban diye arkadaşlar. Artık bıktım bu arkadaşlar. Neyse velhasıl arkadaşlar yükselen iki yüz otuz beş, düşen yetmiş beş. Şimdi baktığımız zaman Viking arkadaşlar taban gözüküyor. Eco Green, Alfaş, Ata T P, Agrot, Kocaer, Gıpta, Tümosan, Odin arkadaşlar bunlar şu anlık tavan gözüken hisseler. Manas'a baktığımız zaman taban gözüküyor. Borleso taban, Kızılbük Gayrimenkul taban, Tehol taban, Gezinomi taban, Triliç taban, Çelebi, Triliç taban değil arkadaşlar. Ee, Gezinomi'ye kadar toplam dört tane hisse taban gözüküyor. İşlem hacmine baktığımız zaman Odin arkadaşlar elli yedi milyon liralık işlem hacmiyle tavan, Ecogreen'de kırk milyonluk işlem hacmiyle tavan olarak karşımıza çıkıyor. En çok işlem hacmi olanlar. Şöyle tabloyu küçültelim, aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisseleriniz varsa arkadaşlar buradan da bakabilirsiniz. İnşallah hepsi bol bol tavan gider ama arkadaşlar tabii böyle bir gerçeklik olma imkanı zayıf. Bu arada Viop'ta eksi haberiniz olsun. Ee, büyük ihtimalle negatif başlama şansımız yüksek gibi gözüküyor. İyi günler diyorum, sağ olasın. dokuz kırk beş ve dokuz elli videolarını da izleyin.